Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro başlıyor.
Nemaze TV'den hepinize merhabalar. Bugün internet mecrasında insanların IQ'sundan şüphe ettirecek davranışlarını ele alacağız. İlk maddemiz ile başlayalım. 1. Hayatı gerizekalı olan kişilerin ünlü olması ve insanlarımızın ondan bir bekleyiş içerisine girmesi. <laughs> Haşmet kanki.
Efendim?
Canım çok sıkkın biliyor musun?
Niye?
Annem bugün beni bakkala gönderdi. Ekmek almam için depresyona girdim.
Acı büyük ya.
<laughs> Büyük büyük. Canım sıkıldı. Acaba ne yapsak ki?
Kendimizi geliştirip kitap falan mı okusak?
Hayır. Bence YouTube'a video atalım. <laughs> Hadi beni çek. Hadi çek beni.
Ağzımızı yaktı.
Ah. Lo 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 lo. Oh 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 oh.
Daha YouTube'a koymadan ünlü olduk.
Aa, mükemmel.
<laughs> Çok komikmiş ya.
<laughs> Çok iyi. Bu ne ya?
Nemaze TV'nin sunduğu Aryet Tiyatro reklamlardan sonra devam edecek.
Nemazeoğulları Toka. Saçınız sürekli dağılıyor mu? Toplayamıyor musunuz? Bana ne amına koyayım?
Dur dur dur. Gel ben sana göstereyim şimdi.
Evet Mülayim Bey, ünlü oldunuz, halk sizi seviyor. Buradan bütün gençlerimize ne söylemek istersiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşın ki aydın fikirlerinizden bütün ülke faydalansın.
Kahve içiyorum. Halkın bağışlarıyla araba aldım, geziyorum. Bu.
Siz gerçekten büyük bir aydınsınız. Sizi izleyen küçük ve büyük kardeşlerimizin hayatlarında parlayan bir ışıksınız.
Evet. 2. Yobaz kitlenin yeniliklere veya insanların tercihlerine saygı göstermemesi ve onları kabullenmemeleri, eleştirmeleri. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Din ve vicdan özgürlüğü olan ülkemizde uzun zaman önce düşündüm, taşındım ve deist oldum. Hepiniz merak etmişsiniz nasıl oldun ve niye oldun, hani sebebin neydi? Ben de size bunu açıklamak ve izah etmek istedim. Öncelikle şöyle başlayayım lafıma.
Ulan şunlara bak ya. Namussuzlar, imansızlar. Bunları var ya, ibret alem olsun diye asacaksın bu şerefsizleri.
Abi bunları var ya sokakta görsem döve döve Allah'ına kavuştururum bunları ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Duyduğumuza göre Nemaze Spor'a transfer olan yabancı futbolcu Müslüman olmuş. Onu buradan tebrik ediyoruz.
Şuna bak ya. Ülkeye gelen adam hemen Müslüman oluyor. Bu nedir ya? Müslümanmış da bilmem ne. Biz de yedik Müslüman olduğunu.
Abi bunlar bizi aptal yerine koyuyorlar. Biz sanki anlamıyoruz sahteden çakmadan Müslüman olduklarını. Futbolcuyum diye bize yaranmak için Müslümanmış gibi yapıyorlar. Biz akıllıyız, bunlar salak. Ülkede 85-90 milyon insan var. Bunların hiçbiri bizim kadar zeki değil abi. Benden söylemesi.
Yok biri deistmiş, yok biri takma Müslümanmış, yok bilmem neymiş. Bu ne kardeşim, bunlar da yeni yeni türedi hepsi ya. Bunları var ya, döveceksin bak o zaman kalıyor mu?
Boş ver. Abi bunların suratını dağıtmak lazım da sen boş ver şimdi. Gel kahveye gidelim abi.
Yok be oğlum ya.
Niye abi?
Ya orada bir şerefsiz var. Ben adama doğruları anlatıyorum. Bana gelmiş diyor. Yok yasada şöyle yazıyor, yok yasada böyle yazıyor. Bilmem ne de. Gidip onun suratını çekemeyeceğim hiç.
Abi yasa masa ne ya? Aman abi boş ver, sen kafana takma.
Bak ben sana ne diyeceğim.
De abi.
Bunların çekimi bitmiştir şimdi. Sana bir sürprizim var.
Ne sürpriz abi, ne çekimi ya?
Cabbar'la Abbas gelecek.
Aa,
İki çay içelim, iki muhabbetin belini kıralım.
aa, çok iyi dedin abi. İki tane baba yiğit gibi adamla oturur muhabbetimizi ederiz.
Hadi uzatma da çay koy.
Aman abi ya, tamam.
Gençlerin geleceği ve ülkemizin insanlığına dahil bütün ümidini eriyip bitiren, yobaz ve yeniliğe açık olmayan, daha doğrusu cahil kesimin sosyal medya yorumlarında çok aktif rol alıp herkesin moralini bozan ve gençlerimize aramızda böyle dangalaklar oldukça ben bu ülke için hiçbir şey yapmam. Çünkü anlamazlar ve tam aksine üzerime gelip beni linç bile edebilirler dedirttiren insanlara artık dur demek için, daha temiz yarınlar için, objektif bir medya için beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Nemaze TV'nin bugünkü bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde izahı olmayan şeylerin mizahını yapmak üzere. Esen kalın.
Aryet Tiyatro kamera arkasını sunar.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need A new replacement. Decentralized, can't contain it.
Ya işte ondan sonra mal olacağız.
Ünlü olacağız işte ya, mal olacağız. Mesela çok iyi bir insan, iki insan.
Evet ben de kanka. Tamam. <clears throat> Haşmet kanki.
Efendim mal.
Oh, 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 oh. Ben fok balıyım.
Bu ne ya? Bu da it oluyor. Ne oluyor ya? Bak zeki olurum bir dakika.
Hayır. Hayır, mal olman gerekiyor.
Bak bir dakika efendim.
Bugünkü skeçler acaba ne yapsak ki? Teveccühünüz efendim deyip oh, oh, oh saçma olmaz mı?
Mal olmadım görüyor musun?
Ya.
<laughs>
Hadi hadi. Önceki belki günleri falan. Bir başlıyor muyuz? Hadi oğlum hadi.
Başlama dur ya.
<laughs>
<laughs> Doğru diyor ya.
Nemazeyi bulmak için TV'lerde aratma. YouTube üzerinden yayın bölüm bölüm yakında. Milyon izlenen bir dizi değiliz daha abartma. Nemaze bir denklem. Bak bak. Bir bilsen içindeki hücreni görsen. Hadi. Eleştiri bir düzensizlik. Sana bir şey katmayan dizilere bir sitem. Nemaze bir denklem. Bir bilsen içindeki hücreni görsen. Eleştiri bir düzensizlik. Sana bir şey katmayan filmlere bir sitem.